Evet, uluslararası alanda tanınmış şahsiyetlerin tepkilerini de derleyen gazeteci arkadaşımız Erem Kansoy ile konuşacağız. Kendisi stüdyomuzda. Erem, e, tebrikler önce çok sayıda tanınmış şahsiyetle konuştun, konuşmaya devam ediyorsun. Biraz aslında o dünyadaki havayı anlamak için de e, seninle de konuşup görüşlerini alalım istedik. O konuştuğunuz insanların önemli bir çoğu aynı zamanda uluslararası kurumlarda da önemli görevler üstlenmiş insanlar. Sendikalarda, parlamentolarda, e, Nacho Sanchez gibi biri de e, Türkiye raportörü Avrupa Parlamentosu'nun. Onların bu süreci nasıl yorumladıklarına dair ne söylenebilir? Özellikle e, arka planda konuştuğunuz neler var onlarla?
E, teşekkürler söz hakkı verdiniz. E, teşekkür ederiz.
Rica ederim.
E, özellikle e, sürecin e, başladığı ve desteklenmesi gerektiği yönünde e, ciddi bir algı oluşmuş durumda şu anda. E, Avrupa'da özellikle az önce e, Avrupa Türkiye raportörü Nacho Sanchez e, çok önemli bir isim ve çok etkili bir isim. Şimdi Avrupa Birliği ve Avrupa Parlamentosu'nun işleyişine baktığımızda Avrupa Parlamentosu'nun hazırlamış olduğu dosyalar Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'ne gidiyor. Burada Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi'nin bu dosyalar e, çerçevesinde aldığı kararlar ise Avrupa e, Konseyi Parlamenterler Meclisi tarafından onaylanıyor e, ve yürürlüğe giriyor. Nacho Sanchez son dört ay içerisinde e, iki kez Avrupa Parlamentosu'na Türkiye raporunu sundu. Özellikle Avrupa Birliği'ne giriş süreci e, yaşayan e, Türk devletinin, e, hatırlarsanız birkaç hafta önce yayınlanan haberlerde de e, yine Avrupa Parlamentosu'nun bu sürecin e, dondurulmuş vaziyette kalması gerektiğine karar verdi. E, fakat Avrupa Parlamentosu Türkiye raportörü Nacho Sanchez bir diğer taraftan da e, şu çağrıyı yapıyor aslında. Bu bir fırsat, bir fırsat penceresi ve bu fırsat sadece e, Kürtler açısından değil, sadece Orta Doğu'daki Kürt-Türk meselesinden değil, bir diğer taraftan da e, Türk halkı ve Türk devleti için de büyük bir fırsat olduğunu vurguluyor. Ve böylelikle e, özellikle hem Türk-Kürt meselesinin çözümü e, hem de Türkiye'nin A B sürecine girme e, yolundaki e, bir diğer büyük bir sorunu, aslında kırk yıllık bir sorunu, kırk yıllık bir çatışmayı e, çözerek ve demokratikleşme sürecine daha hızlı adımlar atarak bu süreçte daha çok ilerlemesi aslında Türk devletinin de Avrupa Birliği e, üyelik sürecinde çok ciddi, çok olumlu katkılar sağlayacak. Nacho Sanchez nezdinde bu, fakat dünyanın dört bir yanından isimler, dünyanın farklı farklı yerlerinden, farklı hareketlerden e, isimler bugün Hem Kürt halkına bir saygı pozisyonundalar. Bir diğer taraftan da Önder Apo'nun açıklamasıyla, o tarihi e, demokratik toplum çağrısıyla ve barış sürecinin başlaması çağrısıyla da e, yine siyasi politik anlamda e, Türk devletine şu çağrıyı yapıyorlar. Aslında Kürtler ve Öcalan, P K K e, yapması gerekeni yaptı. Şimdi top e, Türk devletinin sahasında. Bunu hemen hemen tüm e, demeç veren, bu konuda açıklama yapan e, Avrupalı siyasetçilerden aydın, yazar, akademisyen, devlet bakanları tamamı şu anda e, bu konuya yoğunlaşmış durumda. Özellikle e, Kürtlerin, Kürt tarafının Önder Apo'nun öncülüğünde tarihi bir adım attığını, şimdi bu sürecin somutlaşması e, açısından ve müzakerelerin bir masanın somut bir anlamda kurulması açısından artık Türk devletinin olumlu, ciddi somut adımlar, ileriye doğru somut adımlar atması gerektiğini söylüyorlar.
Orada iki yönlü bir yaklaşım da var.
Bu
Röportajlardan ben izledim. Mesela bir kısmı Kürt sorunu çok önemli bir mesele ve Kürt sorunu çözülmeden e, demokratik gelişmelerin sağlanması pek olanaklı değil görüşünde. E, bir kısmı ise Avrupalı siyasetçilerden, uzmanlardan, değişik e, sivil toplum kurumlarının temsilcilerden, bir kısmı ise e, bir şekliyle demokrasinin gelişmesi ve ilerlemesiyle Türkiye'nin e, Avrupa'ya, Avrupa Birliği'ne yakınlaşmasıyla birlikte de Kürt sorunun çözülebileceği kanısında. Mesela bu temel bir ayrım noktası mı onlar açısından, özellikle P K K Kongresi'nden sonra yaşanan tartışmalar bağlamındaki durum açısından soruyorum.
Elbette özellikle Avrupa Birliği içerisinde e, Türk devleti ile e, farklı ilişkilerde olan e, farklı devletler de var. Ve bu devletlerin yetkilileri, diplomatları, siyasetçileri, Avrupa Parlamentosu üyeleri, A K P M üyeleri e, elbette kendi e, devletlerinin, kendi ilişkilerinin üzerinden e, açıklamalar yapıyor. Bunların başında ne geliyor? Örneğin İngiltere. İngiltere'nin e, sürece dair çok da pozitif yaklaşmadığını görebiliyoruz. Yani belki de neredeyse e, işte Amerika'dan Japonya'ya, Çin'e kadar açıklamalar yapılırken Önder Apo'nun tarihi çağrısının ardından İngiltere halen devlet düzeyinde bu konuya ilişkin sessizliğini koruyor.
Başka işaretler var mı İngiltere'den?
E, E, İngiltere'de özellikle yine Kürt komünitesinin, yani özellikle Kürt diasporasının da halen e, kriminalize edilen politikalarla yüz yüze olduğunu biliyoruz. Yani İngiliz, İngiltere'nin e, dış politikalarının e, Orta Doğu nezdinde halen daha e, aslında değişmediğinin bazı bir diğer göstergesi de, bazı göstergelerinden biri olan e, basının dili halen örneğin. Yani İngiltere'deki bütün Britanya genelindeki ana akım basına baktığımızda E, belli başlı bir kesim, e, milyonlara hitap eden kesimler bunlar, e, halen daha bu konuyu gündeme getirmiş değil. E, bunun yansımaları aslında Avrupa Birliği'nde, Avrupa Birliği enstitülerinde e,
Ama İngiltere'nin önemli devlet kanallarından biri B B C bu konuyla ilgili çokça habere de imza attı. Pek olumsuz da değildi aslında.
birçok habere imza Birçok habere imza atıyor. Çok önemli, değerli dosyalar da yapıyorlar. Fakat bu dosyaların, bu haberlerin diline baktığınız zaman e, büyük bir oranda, tamamı değil, büyük bir oranda e, halen daha e, sanki bu süreç olmadan önce Önder Apo bu açıklamayı, bu açılımı, tarihe bu imzayı atmadan e, önceki dil ve tarzla, yaklaşımla İngiltere halen devam ediyor. İngiltere'nin bu tutumu sadece basit bir dil, bir yaklaşım, bir hükümet, bir dış politika tutumu değil. Unutmayın, İngiltere e, Türkiye'nin en büyük silah tüccarı şu anda. Özellikle İngiltere'deki B A E Systems diye bilinen silah üretip uluslararası düzeyde silah ticareti yapan firma, e, özellikle Türk devletine e, çok büyük oranda anlaşmalar çerçevesinde e, silah satmaya devam ediyor. Bunlardan bir diğeri ise hızlıca zamanımız dar. E, Almanya, Almanya'da Rheinmetall. Yine Almanya'dan da e, birçok ses çıkma. Hatırlarsanız Jan van Aken.
Ama sonuçta şöyle de bir gerçek var. Yani bunlar Türkiye ile silah ticaretini sürdürmek için başka yollar da bulabilirler, o ayrı, bölge çok karışık vesaire. E, P K K bir şekliyle bir kararlılık ifade etti. Ben silahlı mücadeleyi sonlandırıyorum diyor. Ve bunun da pratik adımlarını her ne olursa olsun kendi bağlamında da atmaya dönük e, gelişmeleri yaşama geçireceğini söylüyor. Bunun da belirleyicisinin e, bizzat Sayın Öcalan olduğunu da altını çiziyor. E, böylesi bir tabloda bu devletlerin sadece silah ticareti üzerinden e, böylesi bir sürece e, karşıtlık yapmalarının ciddi anlamda bir karşılığı olur mu?
E, elbette karşılığı olmaz. Sadece silah ticareti de değil, bölgedeki siyasi politik çıkarlardan da bahsedeceğiz. Zamanımız çok kısıtlı olduğu için ee, özellikle silah ticareti son on yılda çok ciddi anlamda buradan başladık.
Zamanımız var biraz.
E, fakat bakıyoruz ki Avrupa Birliği'nin sadece silah ticareti değil, en büyük sorunlarından biri mülteci krizi. Ve mülteci krizini önlemek için yüz milyon euronun üzerinde bir harcama yaptı son on yılda Avrupa Birliği Türkiye'ye. E bugün bakıyoruz bu mülteci sorunu halen Avrupa'da devam ediyor. Bunca para harcanmış, bunca fon harcanmış, bunca imkan ve olanak tanınmış. Tecritten bahsettik. Neredeyse dört yıl tam anlamıyla çok ağır bir tecritle, bir insanlık suçuyla bir hukuksuzluk yaşandı Önder Apo üzerinden. Ee, peki bu dört yıl, beş yıl içerisinde neler yaşandı?
İşte az önce belirttiğimiz gibi e, Türk Devleti'nin Avrupa Birliği ile ve Avrupalı batılı devletlerle anla, e, imzalamış olduğu ekonomik anlaşmalar bunlar. Bir diğer taraftan mülteci sorunundan bahsettik. Yine Avrupa'da e, Kürt diasporasına yönelik kriminalizasyon politikaları söz konusu ve e, aslında çıkarcı ikiyüzlü politikaları vurguladık bu dört yıl beş yıl içerisinde.
Peki biraz da
Şimdi elbette bir gün içerisinde bunların tamamı değişmeyecek ama uluslararası konjektürde değişmesi de gerekiyor.
şeyi biliyoruz ama yani e, Avrupa devletlerinin ya da her devletin bir şekliyle ilişkileri geliştirirken kendi çıkarları temelinde olaya yaklaştığını biliyoruz ama şöyle de bir gerçeklik var. Bugün e, sadece Türkiye'de ya da Kürdistan'da değil, Orta Doğu'da Kürt sorunu temel sorunlardan biri ve bir anlamda Orta Doğu'daki krizlerin de anası. Eğer bu süreç on iki Mayıs'ta açıklanan sonuç bildirgesiyle birlikte, peki on ikinci Kongres sonuç bildirgesiyle birlikte gelişir, karşılığını bular, bulursa bu şiddetin azalmasına aynı zamanda Avrupa'nın mülteci krizine de destek olacak. Bir şekliyle Avrupa-Türkiye yakınlaşmasıyla belki Türkiye'nin ileride Orta Doğu'daki e, şekillenmede e, hep birlikte yeni yeni açılımlara yol açabilecek ve e, Orta Doğu'da bir şekilde diğer krizleri de Suriye başta olmak üzere, Irak başta olmak üzere diğer krizleri de ortadan kaldıracak bir tabloya yol açacak. Şimdi gelen olumlu açıklamalar da var. E, siyasetçilerden, özellikle Avrupalı siyasetçilerden, onları da biliyoruz. Bu temelde değerlendirdiğimizde e, bu sürecin gelişmesi esasen Avrupa'nın da yararına değil mi? Öncelikle Avrupa'nın, tabii diğer taraftan Orta Doğu'da e, kendince hesap yapan tüm devletlerin.
Evet, elbette Önder Apo'nun zaten açıklamasının ardından bu açıklamanın çağımızın en önemli bir barış, bir demokrasi manifestosu olduğunu söylemiştik. E işte bu yaşanan son birkaç günde yine P K K'nin on ikinci Kongresi ve kongrede alınan kararlarla Önder Apo'nun çağrısıyla fesih kararının ardından Avrupa'dan da çok olumlu seslerin yükseldiğini görüyoruz. Resmi düzeyde, devlet düzeyinde Ee, yine birçok e, milyonları temsil eden sendikaların e, liderlerinin yapmış olduğu bu açıklamaları görüyoruz ve bunların tamamında aslında Önder Apo'nun e, bu açıklamaların özünde Önder Apo'nun fikir ve felsefesinin sadece Orta Doğu coğrafyası değil, Avrupa'nın da demokratikleşmesi e, açısından yeniden e, yaşamın inşa boyutunda ekoloji paradigması örneğin, bir diğer taraftan kadın özgürlükçü paradigmalara baktığımızda bu Paradigmaların bütün e, genel anlamıyla Avrupa halkları tarafından da e, sahiplenildiğini ve daha ciddi anlamda büyütülüp genişletilmek istediğini daha anlaşılır halde e, tabanda halk düzeyinde e, tartışılması gerektiği de söyleniyor. Örneğin İskoçya'da e, Sendikalar Konfederasyonu e, kendi e, kendi kongresini Önder Apo'nun özgürlüğüne adamıştı hatırlıyorsanız ve bir diğer taraftan İrlanda'dan tutun Avrupa'nın tamamında, e, Kenya'da, Nairobi'de, e, işte Ekvador'da, e, dünyanın birçok yerinde, São Paulo'da, Brezilya'da e, Önder Apo'nun kitap okuma günleri e, bu ekranlara yansımıştı, e, manşetlere taşınmıştı.
Evet.
İşte o zamandan bu e, güne gelene kadar zaten Avrupa halkları, dünyalı halklar da bir diğer taraftan Önder Apo'nun bu fikir ve felsefesinin e, yeniden yaşam, daha iyi, daha yaşanır bir dünyada e, yaşamak için e, algılandığını e, zaten ön plana koymuştu.
Evet.
Bugün artık Avrupa'da da devletler düzeyinde ve işte görüyorsunuz Nacho Sanchez gibi e, Avrupa Parlamentosu e, Türkiye raportörü de artık bunu somut anlamda e, ortaya koyuyor, dile getiriyor.
Peki son olarak şunu sorayım. Ee, bu önemli görüşmelere devam edeceğim. Ee, Birleşmiş Milletler'e bile yazıyorsun. Ee, Genel Sekreterin sözcüsünden de e, yanıt almaya çalışıyorsun. Ee, ileride kimler var? Ee, bu konuyla ilgili ön bilgi var mı?
Evet, aslında medya haber ekranlarında bir bakıyoruz ki birçok isim hem bu sürece dahil oluyor hem de bir diğer taraftan Kürt halkının haklı mücadelesini dile getiriyor. Ve en önemlisi şu, artık Önder Apo'nun fikir ve felsefesini tartışıyor düzeyde oluyor. Elbette dünyanın farklı kesimlerine, dünyadaki farklı devlet yetkililerine, devlet düzeylerinde yine temsilciler ve birçok akademisyen, e, yine az önce gördüğünüz gibi Zizek gibi önemli isimler hatırlarsanız, bir diğeri John Holivay'di. Çok önemli bir isim, çağımızın en önemli filozoflarından biri. E, dolayısıyla tüm bu isimler peşi sıra bu e, süreç içerisinde hem desteklerini belirtmek, hem Önder Apo'nun özgürlüğünü talep etmek, hem de her iki tarafa da, sadece Kürt halkına değil, e, yine e, Türk halkı ve Türk yetkililerin de bu masada somut ve ciddi anlamda kararlar alması için e, açıklamalarına devam edecektir.
Ekran. Peki.
Tekrardan teşekkürler e, yayınınızda yer verdiğiniz için.
Rica ederim. Biz de takip edeceğiz. Ben de çok teşekkür ediyorum. Sağ olasın.
Teşekkürler, iyi yayınlar.